Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde mutlak değeri anlatacağız. Öncelikle mutlak değeri tanıyalım. Mutlak değer uzaklık fonksiyonudur. Matematikte bir sayının başlangıç noktasına olan uzaklığını ifade ederiz mutlak değeri. Örneğin sayı doğrusunda bir A sayısı varsa sayı doğrumuzda bir A sayısının sıfıra olan uzaklığını biz mutlak değer A olarak ifade ederiz. Ya da bu sayı doğrusunda A negatif yönde ise yine başlangıç noktasına uzaklığı A birim olacağından eksi A'nın da mutlak değeri sıfıra olan uzaklığını temsil ettiği için bu iki değer birbirine eşit olup A kadardır. Yani mutlak değer pozitif bir değer, yani uzaklık olduğu için A birimdir deriz aslında. Örneğin şekilde simitçinin ve kitapçının okula olan uzaklıkları mutlak değer olarak ifade edilirse simitçinin pozitif yönde okula olan uzaklığı 20 metre diyelim artık. 20 metredir. Mutlak değer 20'dir. Ya da kitapçının sıfıra olan, yani okula olan uzaklığı negatif yönde eksi 20 olduğu için uzaklığı pozitif yapabilmek için bunu mutlak değerle temsil etmemiz gerekir. O halde eksi 20'nin mutlak değeri yine 20 birim olup kitapçıyla simitçinin okula olan uzaklığı eşittir. O halde mutlak değerin özelliklerini görelim. Mutlak değerin içi ne olursa olsun dışarıya sayı negatif çıkmayacak. O halde mutlak değer içerisinde bir sayı varsa, örneğin eksi 20'yi koymuştuk, 20 çıkmıştı. Eğer x varsa, x bilinmeyen bir sayı ise mutlak değer dışına çıkartırken 3 durumda irdeliyoruz arkadaşlar. Birinci durum, eğer içerideki sayımız pozitif bir sayı ise, yani sıfırdan büyükse direkt x'in kendisi olarak çıkacak. İkinci durum, x sıfırdan küçük, yani negatif bir sayı ise içerisi pozitif yapabilmemiz için eksi 20'yi hatırlayın. Onu eksiyle çarpıyorduk. Eğer x zaten sıfırsa arkadaşlar başlangıç noktasında olacağından zaten sıfır olarak çıkacaktır.
Yani mutlak değer x'in alabileceği en küçük değer neymiş arkadaşlar? Başlangıç noktasına olan uzaklığı sıfırdır. Bir mutlak değerli ifadenin alabileceği en küçük değer soruluyorsa sıfırdır. İki mutlak değerin toplamının değeri sıfır ise bunlar ayrı ayrı sıfıra eşit olmak zorundadır. Buna göre eksi x'in mutlak değeri artı x'ti. Hatırlayın, mutlak değer eksi a ile mutlak değer a sıfıra aynı uzaklıkta olduğu için bu özellik var. Ya da simetrik ifadeler varsa mutlak değer içerisinde birbirine eşit olacaklardır. Bir mutlak değerli ifadenin içerisinde sayının kuvveti varsa önce mutlak değerini alıp sonra kuvvetini de alabiliriz. Pek bir şey değişmez. İki mutlak değerli ifade çarpımı mutlak değer içerisindeki sayıların çarpımına eşittir. Örneğin mutlak değer içerisinde 2 çarpı 3'ü biz ayrı ayrı yazabiliriz. Mutlak değer 2 çarpı mutlak değer 3 şeklinde yazabiliriz. Ya da mutlak değer içerisinde çarpanlarını ayırabilen bir ifade varsa bu iki kare farkıysa x eksi 2 çarpı x artı 2 şeklinde yazılıp ayrı ayrı mutlak değerler alınabilir. Eğer mutlak değer içerisinde bölme işlemi varsa arkadaşlar pay ve paydayı ayrı ayrı mutlak değerce bölebiliriz. Mutlak değer x'i mutlak değer y'ye böldüğümüzde de tam tersi geçerlidir. Mutlak değer içerisinde sayıları bölebiliriz. Bir ipucu verelim arkadaşlar. Bir ipucu pratik olması açısından mutlak değer içerisinde iki sayı birbirinden çıkartılmışsa ne olabilir? Örneğin mutlak değer içerisinde A'dan B çıkmışsa sonucu şöyle buluyoruz bakın. Birinci durum. Eğer A B'den büyükse büyük sayıdan küçük sayı çıkacak demektir. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarsa içerisi ne olacak arkadaşlar? Pozitif. İçerisinin pozitif olduğunda bu ifade direkt A eksi B'ye eşittir. İkinci durum arkadaşlar. Eğer A B'den küçükse küçük sayıdan büyük sayı çıkmış demektir. Burada da durum negatif olacağından içerideki ifade eksiyle çarpılarak dışarıya çıkacak. Yani iki durum var. A eksi B çıkartılmışsa mutlak değer içerisinde küçük sayıdan büyük sayı mı çıkmış, büyük sayıdan küçük sayı mı çıkmış? Bunları irdeliyoruz. Örneğimize bakalım. Mutlak değer içerisinde A'dan C çıkmış arkadaşlar. A sayısı bakın C'den küçük olduğu için A eksi C dışarıya çıkarken eksiyle çarpılarak çıkacak.
Mutlak değer içerisinde B'den C çıkmış. Yine küçükten büyük çıkmış arkadaşlar. Mutlak değer içerisinde yine dışarı çıkarken eksiyle çarpılarak çıkacak. Yine bir çıkarma işlemimiz var. Ondan sonra B'den A çıkmış. Büyük sayıdan küçük sayı çıkmış arkadaşlar. Durum aynen dışarıya çıkacak. O halde işaretleri dağıtıyoruz. Eksi A artı C eksi B artı C eksi B artı A oldu. Giden var mı bakıyoruz. A'lar birbirini götürdü. 2 tane C ile eksi 2 tane B kaldı. Şıklara uyarlamak için iki parantezini alıyorum. C eksi B oldu. 2 tane C eksi B'ye eşittir. E şıkkı. Bir başka örnek. Bakın yine sıralama verilmiş. X sayısı A'dan büyük, B'de X'ten büyük. X'ten A çıkarsa küçük sayıdan büyük sayıdan küçük sayı çıkmış değil mi arkadaşlar? Yani birinci terimimiz ne olacak? Aynen çıkacak x eksi a. Arada çıkarma işlemimiz var. İkincisi için B'den x çıkmış arkadaşlar. Büyük sayıdan küçük sayı çıkmış. Yine aynen çıkacak bu mutlak değer dışarıya. Yine toplama işlemimiz var. A'dan bu kez B çıkmış. Yani küçük sayıdan büyük sayı çıktıysa durum negatiftir. Negatif arkadaşlar. Şu şekilde A eksi B dışarıya çıkacak. Önüne eksi alarak çıkacak. İşaretleri dağıtıyoruz. X eksi A eksi B artı X. Eksi ile artının çarpımı eksi olacağından direkt eksiyi kullanıyoruz. Eksi A artı B olacak. Gidenler B'ler gitti bakın. B'ler 2 tane X var. Eksi 2 tane de A geldi. İşaretinin değeri aşağıdakilerin hangisidir? Bir de paydamız var arkadaşlar. Paydayı unutmayalım. Paydada da mutlak değerine içerisinde A'dan X çıkmış. A'dan X çıktıysa yine küçük sayıdan büyük sayı çıkmış. Eksiyle çarpılarak dışarıya çıkacaklar. Eksi A artı X olarak o da eşittir. Yukarısını iki parantezine alırsak X eksi A bölü paydada da X eksi A vardır. Onlar sadeleşecek. Cevap 2'dir.
Bir diğer soru. Yine sıralama verilmiş bize arkadaşlar. X negatif bir sayı, Y ise pozitif bir sayı. Pozitif. Pozitif sayılar daima negatiften büyük olacağı için bu bize ipucu olacak. Örneğin pozitif bir sayıyla 1'i toplarsak içerisi daima pozitif olacağından mutlak değer dışarısına aynen çıkacak bu sayı. 3 çarpı y artı 1 olarak. İkincisinde x'ten y çıkmış. Negatif bir sayıdan pozitif bir sayı çıkartırsanız içerisi negatif olur. O yüzden eksi işareti alarak dışarıya çıkar bu ifade. X eksi y. Üçüncü ifadede pozitif bir sayı 4 ile çarpılıp yine pozitif bir sayıyla toplandığı için durum pozitif, dışarıya aynen çıkacak fakat çıkarma işlemimiz önünde duruyor. 4y artı 3 olarak çıkacak. Çarpma işlemlerini yapalım. Genişletmeleri yapalım. 3y artı 3 eksi x artı y eksi 4y eksi 3 olacak. Sadeleşenler var mı diye bakıyorum. Evet. Eksi 4y'den 4y toplanırsa birbirini götürdüler. Bakın 0 y kalmadı. Ve 3'ten de 3 çıktı. Sadece kim kaldı arkadaşlar? Eksi x. Cevap C. Evet. Yine a negatif verilmiş. A negatifse mutlak değer a nasıl çıkacak arkadaşlar? Dışarıya eksi olarak çıkacak içine. Eksi a olarak çıktı mutlak değer a. Yanında yine eksi 2 tane a var. Paydaya geçelim. Paydada da öncelikle eksi 5a'nın mutlak değerine bakıyorum. A negatif bir sayıydı. İçeride negatif bir ifadeyle çarpıldığı için durum pozitiftir. Aynen çıkacak. Yani mutlak değer içerisinde eksi a'nın yanına eksi 5a'yı direkt çıkartacağız. Pay ve payda içerisindeki mutlak değer ifadelerini yazalım. Eksi a'dan eksi 2a çıkarsa mutlak değer içerisinde eksi 3a oluşacak. Paydada da eksi 6a oluştu. Evet, hatırlayalım, mutlak değerli ifadelerde bölme varsa bunları önce bölüp eksi 3a'yı eksi 6a'ya bölüp daha sonra mutlak değerini alabiliyorduk. O halde sadeleştirirsek bu ikisi 1 bölü 2 olacağı için mutlak değer içerisinde 1 bölü 2 de 1 bölü 2'ye eşittir. Cevap Denizli.
Evet. Bir başka soru çıkmış soru arkadaşlar. 99 ÖSS'de mutlak değerle ilgili böyle bir soru gelmiş. A sayısı pozitif, B sayısı negatiftir. Yani A sayısı büyük B'den. Köklü ifadelerde hatırlayalım. Şöyle bir kural vardı. Kökün çatısı çift ise arkadaşlar, mutlak değer içerisinde a kare gördüğümüzde, kök içerisinde a kare gördüğümüzde dışarıya kök çatısı sayının kuvvetiyle eşitse mutlak değer a olarak çıkıyordu. Bu yalnızca köklü sayıların çift kuvvetlerinde eşittir. Çift kuvvette geçerliydi. O halde kare kökler verilmiş. İkisi de çift ve tam kareler mutlak değer b eksi a olarak çıkacak. Eksi 2a eksi b'nin tam karesi olduğu için mutlak değer 2a eksi b olarak dışarıya çıkacaklar. Aslında sorumuz köklü sayı sorusu değil, mutlak değer sorusudur. Buna göre a b'den büyüktü. O halde b eksi a'da küçük sayıdan büyük sayı çıkmış arkadaşlar. Küçük sayıdan büyük sayı çıktıysa durum negatif. Önüne eksi işareti alarak bunu açacağız. Eksi işlemimiz var. 2a eksi b. A büyüktü. Büyük sayıdan küçük sayı çıktıysa durum pozitifti arkadaşlar. 2a eksi b aynen çıkacak. O halde çarpma işlemlerini yapalım. Eksi b artı a eksi 2a artı b olacak. Gidenler, gidenler. B'ler gitti. Eksi 2a'dan a azalırsa eksi a kalacak. Cevap Edirne. Evet. Mutlak değerli denklemlere geçelim. Mutlak değer içerisinde bir fonksiyon arkadaşlar. Sabit bir sayıya, reel sayıya. Fakat ne olmak zorundaydı a? Pozitif. Eğer fx negatif bir a sayısına eşitse burada çözüm kümesi yoktur arkadaşlar. Boş kümedir. Çözüm kümesinin olduğu durumlarda bu denklemleri biz şöyle irdeliyoruz. Fx ya a'dan a'ya eşit ya da eksi a'ya eşittir. Yani çözümümüzde içerideki denklem 2x eksi 1 ya 7'ye eşit olacak ya da 2x eksi 1 eksi 7'ye eşit olacak. Buradan 2x eşittir 8, x eşittir 4, 2x eksi 1 eşittir eksi 7 ise 2x eşittir eksi 6, x eşittir eksi 3 olacak. Denklemi sağlayan x reel sayıların toplamı kaçtır diye sorulduğu için 4 artı eksi 3'ten 1'dir.
Bir uyarımız var. Mutlak değer içerisinde bilinmeyenden bir sayı çıkartılmışsa ve b reel sayısına eşitse arkadaşlar pratik bir kuralımız var. X eksi a'yı 0 yapan değer a ise x'in alabileceği değerler toplamı direkt a'nın iki katına eşittir arkadaşlar. Örneğin 2x eksi 7'yi 0 yapan değer x eşittir 7 bölü 2 ise bu denklemi sağlayan x reel sayıların toplamı bunun iki katına eşit olacaktır. Burası a. A'nın iki katına eşitti. O zaman cevap 7'dir diyoruz. Evet, mutlak değerli denklemlerde iç içe ifadeler varsa en dıştan başlıyoruz arkadaşlar. İlk mutlak değeri kaldırdığımızda içerisindeki fonksiyon mutlak değer x eksi 1 eksi 1 olduğu için ya 6'ya eşittir ya da mutlak değer içerisinde x eksi 1 eksi 1 eksi 6'ya eşittir deyip iki farklı yoldan çözüme gideriz. Bakın buradan ne olacak? Mutlak değer x eksi 1 eşittir 7 çıkacak. Yine tekrar denklem söz konusu. Sağ tarafa bakarsak mutlak değer x eksi 1 eşittir eksi 5 olacak. Ne söylemiştik arkadaşlar? Mutlak değerli bir ifade asla negatif olamayacağından burada çözüm kümesi boş kümedir. Yani buradan çözüm kümesi gelmez. Çünkü negatif bir ifadeye eşit çıktı. O halde denklem sağ taraftan çözüme gidecek. Mutlak değerli ifade bir sayıya eşit olduğu için x eksi 1 içerisi ya 7'dir ya da eksi 7'dir diyeceğiz. Buradan x eşittir 8 ve x eşittir eksi 6 gelir. Denklemini sağlayan x reel sayıların toplamı kaçtır diyorsa 8 eksi 6'dan 2 idi. Evet, yine bakın pratik kuralımız var. İçerisini 0 yapan değer x eşittir 1'dir. A sayısı 1 olduğu için 2a'ya eşit olacaktı. Cevap 2'dir diyoruz. Pratik. Evet. Mutlak değerli eşitsizlikler. Mutlak değerli eşitsizliklerde birincisi küçük eşittir varsa en kolayı budur arkadaşlar. Mutlak değerli bir ifade içerisindeki denklem bir a sayısından küçük eşitse onu ortaya yazıp a'dan küçük eşit, negatiflisinden de büyük eşit deyip çözüme ulaşırız. Buradan basit eşitsizlik sistemine geçiş yapılır. X'li denklem varsa x'i yalnız bırakmaya çalışırız. İkincisi, Mutlak değerli bir fonksiyon a'dan büyük eşit ise iki durum söz konusudur. Fakat bu iki ifadeyi eşitsizlik sistemi olarak birleştiremeyiz. Çünkü saçma olur. Saçma olur. Bakın fx'i ortaya yazıp a'dan eksi a'dan büyük eşit olacak. Eksi a'dan büyük eşit. Eksi a'dan büyük eşit. Küçük eşit. A'dan da büyük eşit olacak gibi saçma bir ifade çıkar. Asla ikinci durumda bunları birleştiremeyiz arkadaşlar. Üçüncüsü, her iki tarafta eşitlik var ve mutlak değerli ifade ortadaysa eşitsizlik sisteminin mutlak değerin içerisini bir eksili bir artılı olarak çıkarıp eşitsizliğin ortasına yazarak çözüme gidilir. İlk örneğimizi irdeleyelim. Mutlak değerli bir ifade bir a sayısından küçük eşit verilmiş. Denklemi alıp ortaya yazıyoruz. 9'dan küçük ve eksi 9'dan büyük eşit olacak. O halde x'i yalnız bırakmak için her üç tarafa 3 ekleyelim. 3 eksi 6 küçük eşit olacak. 2x'ten o da küçük. 3 ekledik arkadaşlar. 12 oldu. Her üç tarafı pozitif olan 2'ye bölersek eksi 3 küçük eşit olacak. X'ten o da küçük eşit 6. Denklemini sağlayan x tam sayının toplamı kaçtır diyorsa artık ne olur? Terim sayısından da bulabiliriz arkadaşlar. Eksi 3'ten 6'ya kadar sayıları da toplayabiliriz. Eksi 3 olacak. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'dır. 3'ten 3'e kadar simetriler birbirini götürdü. Toplam 15 olur. Hepsinin toplamı. Evet. Yine çıkmış bir soru 99 ÖSS'de mutlak değerli eşitsizliklerden bir soru gelmiş. Bakın basit görüldüğü gibi x artı 2'yi ortaya yazıyoruz. Küçük eşit 4 oluyor. Bir de negatiflisinden büyük eşit oluyor. Her üç taraftan 2 çıkartırsak eksi 6 küçük eşit x küçük eşit 2 olacak. X'i sağlayan kaç tane tam sayısı vardır? Son terim eksi ilk terim artı bir tane terim vardır arkadaşlar burada. 6, 2 daha 8, 1 daha 9 tane terim olacak. Mutlak değer x 6'dan küçük eşit olduğuna göre Şunu yazabiliriz hemen. X 6'ya küçük eşit, eksi 6'dan da büyük eşit olacak. Buna göre bir denklem verilmiş. Elimizde bir denklem ve bir eşitsizlik varsa arkadaşlar, denklemde x'i yalnız bırakıyoruz. X 2y eksi 2'ye eşittir. Götürüp eşitsizlikte x gördüğümüz yere 2 eksi 2 yazarak çözüme gideriz. Eksi 6'dan küçük eşit olacak. 2y eksi 2, o da küçük eşit 6. Her üç tarafa 2 ilave edersek eksi 4 küçük eşit 2y, o da küçük eşit 8 olacak. Pozitif olan 2'ye bölersek eksi 2 küçük eşit y küçük eşit 4 olacak. Denklemi sağlayan kaç tane y tam sayısı vardır diyorsa yine terim sayısından bulabiliriz. Son terim eksi ilk terim artış miktarı artı 1. 4, 2 de 6, 1 daha 7 olacaktır. Evet. Denklemini sağlayan x değer çel sayıların toplamı kaçtır diye soruluyor. Bakın mutlak değer x var. Mutlak değer x'in durumuna göre bu denklemi çözüm kümesini üretiriz. Birinci durumda x artı mutlak değer x'in pozitif olduğunu düşünüyorum. Birinci durumda x'in pozitif olduğuna göre 2x eksi 4 şeklinde açılır bu denklem. Buradan 3x eşittir 4 ve x 4 bölü 3 bulunur. İkinci durumda arkadaşlar eğer x negatif ise mutlak değer içerisindeki x eksi 2x olarak çıkacak. O da eksi 4 eşit 0 verilmiş. Bu kez eksi x eşittir 4'e x buradan eksi 4 çıkar. Gerçel sayıların toplamı soruluyordu. O halde 4 bölü 3'ten 4 çıkartırsak 3 kere 12 eksi 8 bölü 3 çıkar. Denizli doğru cevap. Bir başka soru arkadaşlar. Mutlak değer x eksi 3 artı mutlak değer 6 eksi 2x eşittir 12 denklemin kökler toplamı kaçtır? Mutlak değerin şöyle bir özelliği vardı arkadaşlar. Mutlak değer içerisinde a çarpı fx eşittir a çarpı mutlak değer fx şeklinde yazılabilirdi. Fakat buradaki a pozitif bir sayı ise ortak parantez alıp bunu dışarıya atabilirdik. O halde mutlak değer x eksi 3 artı sağ taraftaki mutlak değer ifadesini iki ortak parantezine alsak, bakın ne olacak? 2 parantezinde 3 eksi x mutlak değer eşittir 12 olacak. 2'yi dışarıya atarsak arkadaşlar mutlak değer x eksi 3'ün de mutlak değer 3 eksi x simetrik ifadesine eşit olacağından dolayı mutlak değer x eksi 3 artı 2 tane mutlak değer x eksi 3 eşittir 12 yazabiliriz. O halde 3 tane mutlak değer x eksi 3 eşittir 12 olup mutlak değer x eksi 3'ün değerini 4'e eşit buluruz. Kökler toplamı kaçtır diye soruyor. Bu denklemi de mutlak değer fx a'ya eşit olduğu için x eksi 3 eşittir 4'ten x eşittir 7, x eksi 3 eşittir bir de eksi 4'ten x eşittir eksi 1 buluruz. Kökler toplamı ne olacak o halde? 7 eksi 1'den 6'dır. Evet, bir başka soru. X'in tanım aralığı 1 ile 4 arasında verilmiş. Bakın kök içerisinde yine ne var? Tam kareli ifadeler var. 6'nın çarpanlarını düşüyorum 16'nın. 4'e 4 bunu sağlar. Fakat ikisi de negatif olacak. Yani kök içerisinde ne var arkadaşlar? X eksi 4'ün parantez karesi artı 1 eşitmiş. Burada da kök içerisinde 1 çarpı 1 eksi 1 çarpı eksi 1 çarpanlarını ayırırsak x eksi 1'in tam karesi var kök içerisinde. Bakın bu ifadeler nasıl çıkacak dışarıya? Mutlak değer x eksi 4 artı 1 eşittir mutlak değer x eksi 1 olarak. Buna göre x'in tanım aralığı 1 ile 4 arasındaydı. Yani x ne olabilir arkadaşlar? X 4'ten küçük bir sayı olduğu için burası negatif çıkacak. Hadi eksi x artı 4 olarak dışarıya çıkar. Eşittir. X 1'den büyük bir sayı olduğu için büyük sayıdan küçük sayı çıkmış. Aynen çıkacak x. O halde burada 4 1 daha 5. Eksi 1'i de sol tarafa atarsak arkadaşlar artı eşittir 2x olup x değeri kaç gelecek? 6 2'ye böldük. 3. Denizli doğru cevaptır. Bir başka soru arkadaşlar, mutlak değerli ifadenin eşitsizliğin ortada olduğu durum. Bunu da iki farklı şekilde çözüyorduk. Birincisi mutlak değer içerisinin pozitif olduğu durum. 3 küçük pozitifse aynen çıkartırız arkadaşlar. 2x eksi 5 küçük 9. İkinci durumda mutlak değerli ifadenin negatif olduğunu düşünüp 5 eksi 2x küçük 9 şeklinde çıkartırız.
Buradan x'i yalnız bırakmak için her üç tarafa 5 eklersek 5, 8 küçük olacak 2x, o da küçük 14'ten. Her üç tarafı 2'ye bölersek 4 ile 7 arasında bulunur. Sağ tarafı çözelim. Her üç taraftan 5 çıkartırsak eksi 2 küçük, eksi 2x, o da küçük 4 olur. Her üç tarafı negatif bir sayıya bölmemiz gerekir x'i yalnız bırakmak için. Basit eşitsizlikleri negatif bir sayıya bölersek eşitsizlik yön değiştirecek. Eksi 2'ye böldük. Artı 1 yön değiştirdim. X büyük olacak. Eksi 2'ye böldüğümüz için eksi 2'den. Bakın kaç tane pozitif tam sayı değeri vardır diye sorduğumuz için eksi 2'den büyük, x eksi 2'den büyük, 1'den küçük olduğu için şu aralıkta pozitif değer yok. Yani burada çözüm küme yok arkadaşlar. Çözüm kümesi yok. O halde değerler burada gizlidir. 4'ten büyük 5, 7'den küçük bir de 6 var. O halde 2 tane değer alabilir.